Allah dostlarından Rebi bin Haysem, bunun şöyle bir ahlakı var. Böyle kişinin böyle kalbinde bir kasvet bulunduğu zaman, efendim kalbinin katılaştığını hissettiği zaman şöyle yaparmış. Evinin bahçesine bir kabir kazmış. Kazmış ve oraya girer, uzanır ve orada belli bir müddet orada durur, öldüğünü düşünür ve ondan sonra artık bir gün gelecek, ben bu dünyaya veda edeceğim, son nefesimi vereceğim ve artık neye ihtiyacım var onları düşünür, tefekkür eder, efendim istiğfar eder, efendim istiğfarlara, sadakalara, namazlara, infaklara, iyi komşuluğa, iyi akrabalığa, insanlarla iyi ilişkilere, Rabbimizin emirlerini yerine getirme, haramlarından sakınma konusuna muhtaç durumda kalacağını, keşke onu yapsaydım, keşke bunu yapsaydım, keşke namazımı hiç kaçırmasaydım, keşke sadakalarımı verseydim, keşke insanlarla selamlaşırken Esselamu Aleyküm deseydim gibi böyle hep Rabbimizin emrettiği şeyleri tefekkür eder, tefekkür eder, kar zararını iyicene düşünür, böyle bir muhasebe iklimine girer. Sonrasında şu ayeti okurmuş. Estağfirullah. Hatta idâ câe ehadul mevtu gâle rabbircuun. Kişiye ölüm geldiği zaman ya Rabbi ne olur beni dünyaya geri gönder. Lealli a'melu salihan. Ben gerçekten salih amelleri yapayım. Hatta öyle ki ben fîmâ terektü, dünyadayken terk ettiğim işleri yapayım. Yani ölüm geldiği an ya Rabbi ben namazı kılmadım, namaz kılayım. Zekat vermedim, zekat vereyim. KUR'AN okumasını öğrenmedim, amel etmedim. Onu öğreneyim, onunla amel edeyim. Ben Allah'ı da peygamberi de her şeyden daha fazla sevip peygamberimizi örnek alayım. KUR'AN'ı okuyayım, salavat-ı şerife getireyim. Rabbimizin emirleri, şu şu emirlerini ben terk etmiştim. Şimdi yapayım, ne olur ya Rabbi bana izin ver diye böyle orada yalvaran kişilerin ahiretteki sahnelerini ifade eden bu ayeti kerimi okur. Ondan sonra mezardan çıkarmış. Rebi bin Heysem ne dermiş biliyor musun? Ey Rebi bak, bugün yine mezardan geri çevrildin. Ama bir gün gelecek ki geri dönme talebin geri çevrilmeyecek. Artık sen öldüğün zaman geri dönüşün yok. O halde madem ki dünyadasın, madem ki toprağın üstündesin, madem ki nefes alıp veriyorsun, o halde mezara girmeden, ölüm sana gelmeden, ahirette yapmak istediklerini yapamayacak duruma geldiğinden, keşke şu ameli yapsaydım, keşke bu ameli yapsaydım diye pişmanlık duyacağın o zaman gelmeden önce şimdi sen Allah yolunda ol, KUR'AN yolunda ol, İslam yolunda ol ve salih amelleri yaşama konusunda ahiret hazırlığına ağırlık ver diye kendisine böyle nasihat edermiş. Bu da nedir? Nefis muhasebesidir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi nefsimizi muhasebe eden, karımızı zararımızı ortaya koyan ve ahiret kazancı olarak salih amellere ağırlık veren kullarından eylesin.